Herkese merhaba arkadaşlar. Buğra gel.
Ne oldu?
Gel oynayacağız hadi.
Ne oldu?
Ne yapalım bugün? Nereye gidiyor çocuğum? Ay üzgünüm, siz göremediniz. Ya saçma. Buğra.
Yapıyorsun.
Buğra karakter yapacağız. Gel şimdi. Karakterimizi yapalım. Şimdi bugün bir karakter yapacağız. Bu çocuk kim lan?
Ama ben yapacağım. Ama
Hayır, ben kod vereceğim.
ama bak şimdi. İlk önce
Tövbe estağfurullah, bu ne ya?
karakter şöyle.
Ya Buğra ben yapacağım. Sonra sen yaparsın diğer videonda. Ben şimdi video çekiyorum.
Hı.
Ama burada sinir bozucu bir şeyler var. Ne diyor? Oh. Şurada yapalım. Tam burası da ay. Şimdi buraya basalım. Ya şuradan. Şimdi bugün ayıcık kodu vereceğiz size. Buraya pembe ayıcık yazıyoruz. Nerede? Şimdi buradan mikrofona basalım. Pembe ayıcık diyoruz. Ay yanlış oldu. Aa, yazdık, arıyoruz. Bakalım bulacağız mı?
Şu.
Dur bir dakika. Arkadaşlar.
Durmuyor.
Tam şu. Bu alalım. Daha iyi olur. Bir dakika buluyoruz. En aşağılara inin.
Şimdi tekrardan köpek balığı alacağız.
Bu ne?
Köpek balığı.
Oo baby çok güzel. Bakalım. Bu muydu?
Köpek balığı aldık.
Bu değildi. Bakalım şimdi başka şeylere. Şu ne? Oo, nerede ya bu?
Köpek balığı çanta.
Buydu sanırım.
Köpek çanta yazıyor.
Aa dur buldum.
Köpek balığı çanta yazıyor.
Yes, tamam. Şimdi eşyalarımızı çıkarmayı unuttuk.
Ee, bak hangisi? Bak şu.
Tamam, şöyle şuraya geçiyoruz.
Benim istediğimi yaptınız mı şu?
Böyle pembe ayıcık yazıyoruz. Pembe ayıcık diyoruz ve çıkıyor.
Şimdi.
Ayıcık. Ayıcık.
Şimdi bu hazırımızı yüzü su yapacağız.
iki bin dört yüz kere yazacağım. Ay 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 başıma geliyor.
Şimdi
Kel kaldım. Kel oğlan. Havada duruyor ya eşyalarım. Aa, ir yazıyoruz buraya. Hayır, şöyle yazıyoruz. Şimdi aşağılara git gidiyoruz. Olmazsa face yazın. Face.
çocuklar ne yaptığınızı saçı yapın.
Ah, buldum. Mutlaka böyle olması lazım. Şimdi girip buradan şey yazıyoruz.
Bak ben
Face. Fa V yazdım ya. C. Göremiyorum ya.
eskiden yaptığınızda
Yazdım. Şimdi çıkıyor şöyle güzel şey. İstediğimiz tabii şu.
şuradaki şeyi sileceğiz.
Çok güzel. Mük. Baksana şu yüze baksana ya.
Köpek balığı saç.
Ay bismillah. Ağlayacaktım ya.
Erkek.
Resmen. Ay. Sonra takarız. Ağlayacağım ya. Dur gözlerimden yaş aktı sileyim arkadaşlar. Buraya niye geldim? Heh.
Çocuklar şimdi yazacağız.
Buraya basıyoruz.
Ne çıkıyor?
Pembe. Ay. Pembe ayıcık. Pembe ayıcık. Bunu Şifanur öğretti bana ama Roblox'ta saklandığı için Şifa sildi. Ben de silmiştim ama eski videolarımızı görmüşsünüzdür. Bir dakika, ben bir tane bir şey buldum. Eski videomdan bir tanesini göndereceğim. Vardı sanki, durur araştırırım. Söylerim. Buraya ne geldik ya? Baksanıza böyle. Şu çok güzel. Evet. Bir videonun sonuna da geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Sizi çok öptük. Bir dahaki sefere Rainbow Press çekeceğiz. Ama yarın kanalımda yayınlayacağız. Hadi bay bay. Çok seviyorum sizi. Bay bay.